Arkadaşlar merhaba. Random modda Backpack Battles oynamaya devam ediyoruz. Pyromancer geldi, Fire Pit geldi. Pyromancer ve kritik vurmak. Uf, neden olmasın ya? Alacağım ben bunu. Regen'i şimdilik alacağım. Hatta şöyle yapalım. Tamam, bu burada dursun, dur. Ne alabilirim yerine? <laughs> Komik bir çanta oldu ama iş yapar. Taşı niye almadım? Taşı alayım. <laughs> Arkadaşım biri yazmıştı. Yani taşı her zaman almak lazım değil mi diye. Kesinlikle her zaman almak lazım. Vereceği hasar hasardır. Bire geri satabiliyorsun. Bir canla kaybettiğimiz çok oldu. Güzel kazanarak başlamak severiz. Çantayı aldım. Seni de aldım. Seni almalı mıyım? Hayır ya. O bir işime yaramayacaksın sen. Şey yapsak mı? Gel totem. Ama staminası çok ya. Holy item'ımız hiç yok. Gerek yok. Yapmadık. Bence bir staff yapılır. Ya da kürek de yapılabilir başta. Aynen, bir kürekle başlayalım ya. Şu da içeride kalsın. Ben de arayayım mı? Shelly yapsak mı ya? Shelly de oyun başı çok iş yapıyor. Shelly'yi şimdi yapabilir miyim? Bunu sattım desem. Bunu sattım desem. Yer konusunda bunu böyle yaptık desek. Okey, Shelly'miz gelir. Shelly oyun başı kırk can verdiği için gayet bence başarılı. Staminamız sıkıntı oldu. Kalkanı var ve food amuleti oyun başı çok güçlü. Ama iyi şans kastık. Kritikler çıkmaz mı ya, iyi kritikler? Güzel geldi, iyi bir kritik geldi. Bir tane daha. Ah be, bak iki canla kaybettik. Shelly geldi. Güzel. Küreğimiz de geldi. Şimdi mesela Heavy Drinking falan gelseydi Shelly varken alacaktım. Gelmedi. Ee, Girl Power. Start of the Battle etkisi. Bunlarla hızlandırabilirim etrafını doldurup. Sonra da en çok istediğim şey bir tekrar hızlıca ikilemiş olabilirim. üçe geldiği için alınır mı? Alınır. Ama hadi şunun Start of the Battle etkisi var mı? Yok. Hadi seni aldım geçtim ya. Olur. Mümkün. Onunla oynamamız mümkün.
O turbo Turbo Shelly ne oluyordu Turbo Shelly'de? on bir saniyede bir iki hit verecek, altı debuff silecek ve kırk şey yapacak. Turbo Shelly olsun ya. Bir tane hitimiz var şimdilik. Ol hadi. Bir silahımız da var. O staff için çok erken geldi. Ben bunu kesinlikle alırım. Fire Staff'ı kaçırmak istemiyorum. Aldım. Fire Staff'ı asla kaçırmak istemiyorum. Stamina problemi yaşamayacak. Biraz diken kassaydık iyi olurdu ya. Çok körlük attı. Mage de oyun başı çok güçlü bence. Güzel. Turbo Shelly'yi yaptık. Şu bana yetersiz geliyor şu an. Sen daha iyi olacaksın. İstemiyorum. Ben de bir şey yapmayacağım. Pot gelirse pot alacağım. Birlikleri satalım gitsin ya. Ha bu arada bunu yakabiliyorsak yakalım. Olur. Burning Coal olur. Bank istemiyorum. Hiç güzel de bir şey gelmiyor ki. Dört tane de çanta yerim varken almayacağım. Evet. Müthiş soru. Bir kürek daha. Bunu alacağım, kenarda dursun. Bu varken çünkü mana orbu geldiği dakika fire staff'ımızı yaparız. Oyun on bir saniyeyi görürse bir buradan kırk can alacağız. Görecek mi? Gördü. Güzel. Güzel. Bunu da yaktık. Sen de bunun üstünde dur. Üçe geldin, kesinlikle alırım. Lazım mı lak? Değil. Çantayı da alırım. Bu dursun. Hit lazım mı bize? Hit lazım. Hit kesinlikle lazım. Düşünmeyeceğim, seni alacağım. Aslında buna Turbo Shelly'yi göstersem daha iyi olacaktı ya. Gerçi bu da uzun sürüyor da şeyi. Güzel. Gene on bir saniye geçtik. Altında dikenimiz var ama diken bir tane silah dikene karşı şey yapıyor. İki kere illendik. <laughs> Turbo Shelly taşıdı bizi. İkiye gelmişken alınır mesela. Ama bunları satabilirim. Hit içeride dursun. Sat abi. Bu bire gelenleri hep satacağım. Bir, birlik olanları.
Bu da iyi geldi ya. yüzde on ihtimalle geldi. Sanırım bunu almak lazım gibi. Bunu almak lazım gibi arkadaşlar. Bir de ben sanırım bunu hızlandıracağım. Çünkü lazım. Evet. Neyi satıyoruz? Eldiveni satsam. Sattım iki. Bir tane de şunu satacağız. Neyi satacağız? Aa, tavayı satacaktık. Neyi satacaktık? Asıl tavayı satmak yetecekti bize. Tamam. Şurada dursa daha faydalı olacak gibi. Hemen bu olacak. Sonra buradan Fire Staff'ımız gelecek. Fire Staff şeyle aynı anda gelecek. Ejderle müthiş bir güç kazanacağız. Staminamız yetmedi ya. Ama iyi durumdayız. Güzel, burayı da kazanarak geçtik. Harika. Hemen şuradan Fire Staff da gelsin. Staff of Fire. Pyromancer'da. Ice ne oynayabiliriz ki? Ranger da açıkken. Bu hit kazandıkça diyor. Kazandığımız hitleri harcamamamızda bir sıkıntı yok. Snowmaster da yapabiliyoruz. Havuç gelecek çünkü bize. Oo. Snowmaster da yaparız. Bu da olur. Snow City geç. Bunları da geç. Alacağım galiba ya. Kritik vurmak istemez miyiz? İsteriz. Kürekten çıkacağız. Ben daha geldi. Oo, bununla da Obsidian Dragon yapsak. Olur. Harika olur hem de. Hem de harika olur bence. Bunu alacağım da neyi hızlandıralım bununla? Burayı hızlandıralım. Aramayacağım daha fazla. Bir dahaki tura para lazım.
Yani dikenden etkilenmiyor bir şekilde. Güzel güzel de şuradan kalkan alıyor. Ama biz de bayağı hızlandık. Tabii stamina yetmiyor. Of. Kritik geldi. Harika bir şey ya. Evet, sanırım bunu alacağız. Ben bunu alacağım ya. Aldım geçtim. Seni de alabilirim. Ama o kadar mana... Şu an o kadar mana kasamayacağım için seni almayacağım. Ama seni direkt Obsidian Dragon yapacağım ya. Çok fark ediyor. Ekstra ekstra kritikler gelecek. Bundan çıkabilirim bu arada artık. Bunu alayım da. Bir de mana lazım bana ya. Güzel mana da geldi. Satabileceğim sen varsın. Aa, direkt Snowmaster geldi. Harika. Şöyle yapalım. Sen hızlı vur. Yani Turbo Shelly'nin hiçbir şeyi yok. Şuradan hit kasalım biraz. Bu diken olayı, stun olayını boşa almışız gibi oldu. Ona da bakarız ya. Seni sattım hacı. Şöyle yapalım. Harika kritik vurduracak bu bize ya. Seni bir süre almayı düşünmüyorum şu an. Ama seni kesinlikle almak istiyorum. Burada aradım, işe yarar bir şey gelmedi, paramı harcamayacağım. Aa, dur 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 dur. Evet, şu önemli. Oyun başı kalkan alacağız onun sayesinde. Ya bir şekilde hasar katlayacağız. Bayağı iyiyiz. Ama bayağıdır Present oynamıyoruz. Görsek iyi olurdu. Çok güzel kritik vuracakmışız gibi bir his var içimde. Şu Fire'ı şu an çok kötü kullanıyoruz. Seni aldım. Seni de aldım. Çanta lazım bana. Seni sattım. Lan bir tane de Frostbite mi yapsaydık ya? Kaçırdım bak az önce.
Frostbite olabilirdi ya. İyi buz atardık. Frostbite olabilirdi. Birazcık da hit kasmamız lazım bundan ayrı. Hitler de bir dursun elimde, satmayacağım ya. Gerçekten Ice Ice Baby oldu. Güzel. Bu iş yapar ya. Yapmaz mı yapar. Heavy Drinking her zaman iş yapar. Bir tane daha randoma giremem. Girsem mi ya? Hadi keyifli oluyor dedim, girdim. O şansla ilgili bir şey geldi gene. dört saniyede bir şans verecek. beş tane varsa random uh, other buff verecek diyor. Ama yüzde otuz triggerlanır diyor. Bunun yıldızını gösterebileceğim ne var ki? Bunun yüzdesini yüzde otuz. yüzde otuz daha fazla. O şimdi yüzde otuz bir buçuk mu olacak bu? Bunu buna göstermeyi bir deneyelim. Havuç, havuç güzel empower verecek. Aldım. Seni de isterim maksimum can için ama şimdi değil. Şu ikisi aslında çok mantıklı. Mana mana lazım. Ama çanta lazım bana ya. Evet, süper çanta geldi. Şuradan bir mana daha geldi. Tamam, burayı bir tekrar dizelim bence. Bu tur beşeliden çıkacağım. Artık bunun heal'ine çok ihtiyacımız kalmadı. O yüzde elliyi arttırsın. Harika oldu. Bu da harika oldu. Bunu tetikleyici olarak kullanacağım. <laughs> Morgem morgemdir. Şimdi şunu aldım. Aradım. Seni de alırım. Hatta seni de aldım. Hatta seni sattım. Bir tane daha aradım. Çantalar geldi ama. Bunu da satayım. üçe çıktım. Daha iyi göstermek ister miydim? İsterdim. Tamam. Bir tane daha buna ekleyebildik. Sen dışarıdasın. Staminamız zaten low'da. Devam. Güzel buz atıyoruz. Manamız çok, hitimiz az. altmış kritiğimizi vurduk. Güzel. Biraz daha hit kasabilmenin yoluna bakmamız lazım. Sen de iyisin de.
Bu damoleti gelir mi? Gelmedi. üç altın çöp. Uf. yediye geldi bir de. Bir de yediye geldi. Önce çanta alabilmem lazım. Sen, sen kesin bizdesin de. Bunu ters çevirip göstereceğim. Bunu da buradan buna göstereceğim. Evet. Oluyor. Yine çanta lazım ekstra. Geldi mi gelmedi. Tamam, şimdilik şunları koyalım. Regen değil. Stamina sağlıyor gerçi de. Bu çok iyi oldu ya. Çok iyi mana kazandıracak bize doğru yere koyduğumuzda. Evet, güzel buz atıyoruz şu an. Kritik de vuruyoruz. Harika oldu ya. beşe de bunu da alırım ben. Ben de istiyorum. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Çanta lazım. Böyle de bulamayız çantayı tabii. Çok iyi oldu ya. Bu da çok hızlı çalışıyor. Nokta iki saniyede buraya daha hızlı bir şey koysak. Nokta yedi. Avucu koyalım. Bunun yerine de şuraya bir tane gene mana koyalım. Yani sen bize para kazandırıyorsun. Kal. Hızlı vurman daha önemli. Attım. Aradım. Sen de çok iyisin ya. Ama bu kesinlikle bu. Of, iki tane şey koymuş rakip. Excalibur. Yani burayı alamayabiliriz. Çok körlük dağıttı. İsabet oranımız çok düşük. Şans kastık ama o kadar değil. Bura gitti. Kesinlikle çanta. Ya bu da çok hızlı çalışıyor ya. Böyle koyduk desek. Bu da iyi mana kullanıp iyi buz atıyor şu an. Bu da çok hızlı buz atıyor. Aslında bu da çok hızlı çalışıyor. Çanta arayacağım gene. Siz ne yapıyorsunuz ya? Çanta.
Sat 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 sat, ne varsa sat. Şunu şöyle yapalım. <laughs> beşe çıkamıyorum. Tamam, kalsın. Paramız da kalsın cebimizde. İyi kalkan aldık. Güzel. Kritik ya, kritik vurmak çok önemli ya. dört canla survival'a kalmayı başardık. Hızlı vursun, hızlı. Güzel. Seni aldım. Bu sefer aldım. Seni de aldım. Seni sattım hacı. Yani buz atar. Rakipten stamina siler. Rakibe gerçi buz atıyoruz zaten ya. Stamina silmeye gerek yok da. Yok tamam, sekiz vermeyeceğim şimdi ona. Oğlum bu ne ya? Bir tane daha. Alırım ben bu arada. Onu da alırım yani. Ana problemimiz yok. Seni de alacağım ama şimdi değil. Bir tane daha obsidiyen yapmama gerek var mı? Bence ona da gerek yok. Harcamayacağım paramı. Godly, Godly, Legendary. Godly and Unique. Neyse. Kritik vuracak bize. Biz de ona vuracağız. Ama o daha seri vurdu. Ah be. Çantayı kesinlikle aldım. Seni de aldım. Bir şekilde koyarız. Yani staminamız yetiyorken buzdan da hasar alacak ya. Aldım ya. Hepsi kritik vursun. Şunu koyamadık bu sefer. Çanta da gelmedi. Nasıl yer açabilirim? Tamam hadi devam. Çok stun atacak ama yavaşlatacağız da. Güzel, harika. Kritikle vurduk. Bir ejderimiz daha geldi. Çanta verin abi bana. Ama bir yerlere koyabileceğim çantalar olsun. Böyle yapsam. Böyle yapsam mesela. Tamam. Sat abi, şunu da sat. Bunu güzel kullanıyoruz burayı. Burayı bozmayacağım. Mana ve şans ortak kullanımımızda. Seni alsam. Şöyle koysam.
Tekli ve çiftli lazım bana ya. Seni de isterim de. Hadi. Bunu koyamıyorum ya. Şaka gibi. Bunu da bunu aldım koydum ya. Daha çok çalışıyor. Boş yerlere manalarımızı atalım. Devam. üç turumuz, üç canımız var. Survival'ı başarıyla tamamlıyoruz böyle olunca. Güzel, hemen yok ettik. Çok hızlı yok ettik abi kritiklerle. Bu da çok iyi oldu ya. Şimdi seni aldım bir. Seni aldım iki. Zaten seni koyabileceğim herhangi bir yer yok. Seni alabilirim. Çünkü debuff atıyoruz ama seni neyin üstüne koyacağım? Sen bir dur. Bir ayakkabı ayakkabı bir şey bulursak mesela onun üstüne koyabilirim. Çanta istemiyorum. Şunu şöyle yapalım. Aradım. Buraya bir havuç koyabilirim ya. Yer lazım olursa satarız. Hmm. Bu da iş yapar şuraya koyarsam. dört. Hemen sattık ama. Bunun birini de satsam olur ya. dört, altı. Okey. Biraz daha buz atarız rakibe. Bu silah videosunu da çekmiştik. Güzel olmuştu. Güzel. Ama çok körlük yedik ya. Dans kasmamız her şeyi kurtardı tekrar. Güzel. Bunu buna göstereceğim çünkü mana kazanırız. Sat abi. Son şeyimiz de geldi. Böyle yaparsak. Tamam. Harika. Nasıl olsa burada buzumuz var. Seni de oraya koyarız. Güzel. Çanta problemini de çözdük. Ekstra damage'i de sana verelim. Bir şeye de ihtiyacımız kalmadı. Bir tane daha şey yapabiliriz bu arada. Bunu alsam. Bunu alsam. Aynen. Aa, son turmuş. Yapsak ne, yapmasak ne? Yapamıyoruz ki. Son tur şeyine hep düşüyorum ya.
Bir Frostbite daha geldi. Gerek yok. Çok iyiyiz ya. Rakip de iyi. Bunu kötü kullanmış gerçi de. Biz çok daha iyiyiz. Bu çantayı burada bırakmayacağım. Devam edeceğim. Ee, ama öncelikle buraya kadar izlediyseniz, bir, e, beğendiyseniz videoyu beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. E, motive olmuş oluyorum bunları gördükçe, duydukça. E, abonelik çok önemli. Çok az abonemiz var. Destek olmak için abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Devam edelim bakalım bu çanta nereye gidecek. Biz de oraya girdik. Hadi bakalım. Dancing Dragon çok güçlü ya. Staff of Unhealing de var ama buz dağıtıyoruz. Güzel çanta oldu bence ya bizimki de. Bu da çok heat kasacak. Kafa kafaya heatle buz ama tabii ki kazandık. Devam. Cupcake Staff severiz. Gene iyi durumdayız hadi. Abi çok harika ya. Yani hemen şuradan bir istatistiklere bakmak istiyorum. Çok iyi hasar veriyoruz saniye başına. altmış hasar vermişiz saniyede. Rakip bize otuz hasar verebilmiş. Hasarımızı tabii ki Staff of Fire veriyor. Ama Ice Dragon da Obsidian de çok güzel hasarlar vermiş. Devam. Staff of Fire çok güçlü bir silah ya. Hemen otuz buzu gördü rakip. Ya otuz buz doğrudan yüzde altmış yavaşlatmak demek rakibi. Harika, devam. Bak bu da mesela heat kasacak. Bizi antileyebilir. Staminamız yetmedi. Ama hadi. Stamina harcamayan silahlarla da devam edebilmek çok önemli ya. Of. Ne yaptın sen? Çok hızlı vuracak ama biz tabii ki yavaşlatacağız. yüz doksan kritik vurduk. Evet, bu da hızlandırmış. Çok hızlı empower kasamadı. Staminamız bitti tabii ki gene. Hadi. Bir daha vurmazsa vurdu. Olabilir. Olabilir. Arada. Keşke bir aynamız olsaydı. <laughs> O buff'ları silecek. Biz daha fazla buz attık ama iyi zehir attı. Hadi biriktiremeden öldürebilirsek. Güzel, burayı aldık. Kritikten de korunuyor. Bir tane daha atalım. Burayı alabiliriz diye düşünüyorum. İki kere keseceğiz ama. Evet. Tekrar geldi. Harika. Son bir çanta. Bu da güzel bir çanta geldi gene. Biz ejderlerle, o da ovları koymuş baykuşları. Mana fabrikası. Orb patlattı. Harika. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.